Başkanım bir iki.
Tabii tabii. Genel Başkanımız Ahmet Gündoğdu çözüm süreciyle ilgili Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan, bakanlar ve devletin üst düzey yöneticileriyle dört Nisan iki bin on üç tarihinde Dolmabahçe'de bir araya gelmiş. Bunun ardından başta Marmara ve Karadeniz bölgesi olmak üzere tüm Türkiye'de çözüm sürecine yönelik görüşmeler yapmak üzere teşkilatlarımızla ve halkla buluşmuş ve buluşmaya devam etmektedirler. Bu görüşmeler sırasında teşkilatlarımızın, kamu görevlilerinin ve halkımızın görüş, öneri ve eleştirilerini yüz yüze görüşerek dinlemiş, notlar almıştır. Bu notlar önümüzdeki günlerde akademisyenler ve danışmanlarımız tarafından analiz edilerek raporlaştırılacak ve Konfederasyonumuz Başkanlar Kurulu'nca değerlendirilmesi ve katkıları sonrasında rapor kamuoyuna açıklanacaktır. Genel Başkanımızın çözüm süreci kapsamında dahil olduğu Akil İnsanlar Heyeti çalışmaları sırasında sahada edindiği bilgileri ve temasları sırasında yaşadığı birkaç olayı özellikle ifade etmek istiyorum. Toplantılar sırasında dile getirilen ve ikili diyaloglarda ifade edilen bazı beyanlar çözüm sürecine olan ihtiyacı ve toplumsal desteği yansıtıyor. Özellikle gazilerin ve şehit yakınlarının "Başkanım bu sorunu çözün" şeklindeki talepleri ve motive edici beyanları daha sürecin başında gazilerimizi ve şehit yakınlarını incitmemek olarak belirlediğimiz çözüm sürecindeki kırmızı çizgimizin toplumda karşılık bulduğunu göstermiştir. Yine değişik etnik kimliklerle, siyasi partilerle, ideolojilere mensup kişilerin genel başkanımızla yapmış oldukları görüşmelerde çözüm sürecine desteklerini ifade etmeleri, çözüm noktasında ayrışma değil bütünleşme, kaynaşma, birlik ve kardeşliğin ortak bir tavır olarak ön planda olduğunu ortaya koymaktadır. Değerli basın mensupları, gerek Genel Başkanımızın Türkiye geneline yayılan toplumla buluşmalarında, gerekse yapılan anketlerde sürece desteğin bazı bölgelerde yüzde doksanların üzerine ulaşırken, Türkiye geneli itibariyle de yüzde yetmiş beşlere yükseldiğini görüyoruz. Çözüm sürecinin olumlu sonuçlanacağına dair kanaat ve beklenti kısa süre içerisinde yüzde altmışların üzerine çıkmış durumdadır.
Bu çözüme kendi iç dinamikleriyle ulaşacak güçlü ve kararlı Türkiye fotoğrafıdır. Doğru ve şeffaf bilgilendirme sürecinin kararlılıkla işletilmesi, bilgi kirliliğine izin verilmemesi, eleştiri ve tepkilere karşı sakin bir üslubun belirlenmesi ve çözüme yönelik olarak milletle buluşmaların devam ettirilmesi halinde mevcut desteğin daha da artacağına inanıyoruz. Memur Sen Konfederasyonu olarak çözüm sürecinin olumlu sonuçlanması, kan ve gözyaşının durması, ülkemizin küresel aktör hedefinin önündeki bir engelin daha kalkması için Antalya'da Başkanlar Kurulumuzun aldığı kararlar doğrultusunda milletimizle buluşma programlarının sayısını ve içeriğini zenginleştirerek devam ettirme kararlılığındayız. Bu noktada çözüm sürecinde kırmızı çizgilerimiz şehit yakınları ve gazileri incitmemek, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüdür. Değerli basın mensupları, Memur Sen olarak Türkiye'de otuz yıldır yaşadığı terör sorununda yerli bir dille ve milli birlikle kurutulacak tarihi ve kültürel birikimine sahip olduğuna inanıyoruz. Toplumda sorunun bitmesi noktasında ortak iradenin çözüme ulaşacak şekilde mevcut olduğunu biliyoruz. Çözüm sürecinde milletimizin beklentisi doğrultusunda sonuçlanması halinde Türkiye sadece terör sorunundan kurtulmayacak, terörü besleyen bataklık kuruyacak ve terörle mücadeleye harcanan kaynak ve enerji Türkiye'nin büyümesi ve refahına aktarılacaktır. Böylece Türkiye bölgesinde lider ve küresel aktör olarak dünya demokrasi ve ekonomisi süper liginde hak ettiği süre, sıraya yükselecektir. Sınırlı olsa da içeride ve dışarıda süreci akamete uğratmak ve sabote etmek isteyenler olacağını görüyoruz. Bu çerçevede çözüm sürecini destekleyen kişi, kuruluş, aydınlarımız ve aziz milletimizin sabırlı ve sağduyulu tavrını sürdürmenin çözüm sürecini hızlı tekamülü yanında kardeşlik ikliminin sağlam bir çerçeveyle yeniden kurulmasına da katkı sağlayacağına inanıyoruz ve düşünüyoruz. Çözme sürecini hayata geçirmeyi başarmıştır. Ancak sorunun tam olarak çözümü, sorunu doğuran nedenlerin de ortadan kaldırılmasıyla mümkündür. Bu kapsamda yaşadığımız sorunların temelinde insana, insan onuruna, insan haklarına sırtını dönen darbe ürünü anayasa ve onun tasarladığı siyasal sistem yatmaktadır. Bu nedenle yön verenler, siyasetçiler, sivil toplum liderleri, kanaat önderleri, akademisyenler, yazarlar, düşünürler, sanatçılar, kısaca herkes özgür, sivil, demokratik, sosyal hukuk devletini gerçek anlamıyla hayata geçirmiş, kardeşliği, birliği, huzuru, refahı sağlamış.